Merhaba arkadaşlar. Ee, makine öğrenmesi ve imge tanıma projemi anlatacağım şimdi sizlere. Öncelikle benim konum fashion'dı. Kaggle üzerinden datasetlerde fashion adlı bir arama yaptım. Ve sonrasında bir tane e, dataset indirdim. İndirdiğim dataseti açıp e, içerisindeki dosyayı KNIME üzerine sürükledim. C S V Reader'ımız burada. Şimdi size e, devamını anlatacağım. Öncelikle missing value'müzün girişine bağladım. Burada missing value'müz ne? Yani bu, bu düğümümüz giriş tablosunun hücrelerinde bulunan e, eksik değerlerin ele alınmasına yardımcı oluyor bizde. Hani eksik bir değer var mı? Bunu test etmiş oluyoruz. Missing value'müzün çıkışını domain calculator'a bağlıyorum. E, domain calculator'ımız burada verilerimizi tarıyor. E, o olası değer listesini e, güncellememizi sağlıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Bir verinin alan e, bilgisi değiştirildiğinde bu tabloda da güncellemeyi sağlıyor domain calculator'ımız. Ee, sonrasında domain calculator'ımızın çıkışını partitioning'e bağladım. Partitioning'imiz burada giriş tablosunu iki bölüme ayırıyor. Ee, yani verileri e, train edip sonrasında da test etmemize, yani önce eğitmemizi, sonrasında test etmemizi sağlıyor. Partitioning'in e, ilk çıkışını hmm, Random Forest Learner'ın girişine bağlıyoruz. Burada Random Forest Learner'ımız e, seçilen sayıda karar ağacından oluşan e, rastgele bir ormanı öğretmemize yarıyor. Yani bu train kısmımız. E, karar ağaçlarını öğretiyorum. Yani e, nasıl anlatabilirim? Makinemize önce öğretim yaptırıyoruz. Sonrasında test ettiriyoruz ki ne kadarını doğru tahmin ediyor. Bu satır ve sütunların ne kadarı eşleşti. Ne kadarı birbiriyle e, doğru olarak sonuç verdi. Hani ne kadar öğrenmiş diye. Sonrasında e, bu çıkış gri kısmımızı Random Forest Predictor'ımıza bağlıyoruz. Ki e, burada önce eğittik, sonrasında test edelim diye. Yani burada Random e, Forest Predictor'ımız e, rastgele bir orman, yani modelindeki, forest modelindeki ağaçları tek tek tahminleyip e, toplamına göre desenleri tahmin ediyor. Yani diyor ki bunu tek tek denedim. Hmm, bunu e, bu uydu, bu uymadı. Hani ne kadarını bilebilirim. Hani bu test etmemize yarıyor. Buradaki zaten e, scorer kısmımız da iki sütunu öz nitelik ve değer çiftlerine göre karşılaştırıyor. Yani kaç satırın eşleştiğini gösteriyor. Scorer kısmımız artık bize eşleşme e, eşleşmeleri gösteriyor. Yani burada önce train ediyoruz. Sonrasında burada e, test ediyoruz. Burada da ne kadarın eşleşip eşle, eşleşmediğini gösteriyor bize.
E, Data to Report zaten bildiğimiz gibi e, gelen verileri KNIME rapor tasarımcısına bir veri seti olarak sağlıyor. Yani artık e, diyor ki senin makinen bu kadarını öğrendi, bu kadarını tahmin etti. Bu senin diyor en son veri e, setin burada diyor. <clears throat> Zaten burada e, reset yapıp sonrasında execute and open views dediğimizde böyle bir satır sütun alanı çıkıyor. Bu artık veri setimiz oluyor bizim. Neyse, şimdilik bunu kapatalım. Şimdi burada three example uh, learning'imiz var. Bu da uh, partitioning'e öncesinde bağlanacak. Öncesinde bir train sağlayacak. Sonrasında uh, test kısmına geçecek. E, karar ağaçlarından oluşan topluluğu öğretiyor burada. Yani bu karar ağaçlarımızdan oluşan topluluğu öğretiyor. E, iki farklı algoritma sağladık ki burada hani e, öğrenim iki farklı şekilde gerçekleştiriliyor. Hani e, şöyle diyebilirim. Bir tane hmm, e, turuncu bir meyve koyalım makinemizin önüne ve bunun adı portakal diyelim. Sonrasında makine her gördüğü turuncu meyveye portakal demeye başlayacak ya. O yüzden mesela şunu da söylüyorum. E, işte başka bir turuncu meyve gösteriyorum. Mesela bu da havuç diyorum. Ki e, daha çok train ettikçe daha iyi bir sonuç alabilelim. Bu yüzden iki farklı algoritma kullandım. Hani buradaki benim başarı olan oranım e, artık e, train'den sonraki testim yüzde on beş civarındayken bu algoritmayı da kullandığımda artık makinem daha da <laughs> akıllanmış oluyor ve yüzde on altı kısmına çıkıyor zaten burada. İşte burada öncelikle öğrettim. E, karar ağaçlarından oluşan topluluğu öğrettim. Sonra burada burada yeniden test ettim bunu. Ee, sonrasında yine scorer kısmım aynı şekilde öz nitelikli değer çiftlerine göre karşılaştırıyor. Yani kaç satırın eşleştiğini gösteriyor bize burada. E, Data to Report'ta artık e, veri <clears throat> veri seti olarak sağlıyor. Yani e, KNIME'da rapor halinde bize getiriyor. Burada dediğim gibi yüzde on beşlik bir başarım varken zaten rapor olarak da ekledim. Burada yüzde on altılık bir başarı, küsuratlı tabii, bir başarı oranına e, sahip oluyor.
Genel olarak bu Fashion data setimin e, bir KNIME e, makine öğrenimi projesiydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.